Pist için kalkış serbest. E, kalkışa mütakiben sola trafik, rüzgar altı serbest olurdu.
Uçuş okulumuzda iki tek motorlu, bir de çok motorlu olmak üzere üç tane eğitim uçağımız mevcut. Bölgenin ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde tek uçuş okulu. Bu yüzden bu bölgede uçuş okulu olmadığı için bu bölgenin insanı e, gerekse başka yerlerden e, uçuş okulumuzu gelip eğitim alıyorlar. Tecrübeli pilotlarımız ve teknisyenlerimiz olduğu için pilotluk eğitimi alan öğrenciler tarafından tercih ediliyorlar. Şu ana kadar iki bin on yedi yılından bu zamana kadar yaklaşık olarak seksen pilotluk eğitimi verdiğimiz öğrenciler oldu. Bu öğrenciler mezun olduktan sonra e, ilgili sektörde, havacılık sektöründe, uçuş okullarında çalışabilmekteler. Ayrıca biz havacılık sektöründe, havacılık sektöründeki havuza, pilot havuzuna biz sürekli olarak pilot yetiştiriyoruz. Bu hem bizim uçuş okulumuz bakımından, hem fakültemiz bakımından, hem üniversitemiz bakımından ve hem de havacılık sektörü bakımından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden uçuş okulunu çok önemsiyoruz, önceliyoruz ve uçuş okulumuza her türlü desteği yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Lisanslarını almaya hak eden öğrencilerimiz daha sonra e, uçuş eğitimlerine devam ediyorlar. E, uçuş eğitimlerinin en sonunda da hava yollarına e, mülakatlarına başvuruyorlar ve hava yollarında first officer olarak sağ koltukta oturup e, uçuşlarına başlıyorlar. Öncelikli olarak çok gurur verici bir olay. E, düşünün, hiç e, bir arabaya biniyorsunuz, hiç kullanmayı bilmiyorsunuz. Vites nedir? E, direksiyon nedir? Gaz kolu nedir? Yani bunların hiçbirisini bilmiyorsunuz ama e, bu öğrencilere ileride e, işte bir uçakta üç yüz dört yüz kişiyi taşıyacak bir uçakta e, pilot olarak ona emanet ediyorsunuz uçakta e, yolcuları. E, çok gurur verici bir olay. E, açıkçası e, biraz zahmetli, zor, meşakkatli bir eğitim. Ee, öğrenciler açısından da öğretmenler açısından da aynı şekilde. Ama sonunda e, mutlu oluyoruz.
Pilotaj çocukluktan beri bir isteğimdi. Ee, küçük yaşlarda bir kokpite girme ihtimalim oldu. Ee, Ondan sonra bu bizim hayalimiz oldu ve e, şu an hayalimize doğru gitmekteyiz. Hususi pilot lisansı dediğimiz e, lisans kırk beş saati tamamladığımızda aldığımız bir lisanstır. Tabii bunun devam eden süreç, süreçleri var. E, hedeflerim tabii ki de yolcu uçaklarında uçmak. Buradan mezun olan bir öğrenci e, hem yolcu uçağı kullanma kapasitesinde olabilir. Aynı şekilde ambulans uçakları başka sektörlerde de e, pilot olarak çalışabilir.
Uçtukça heyecanlanan insanlardanım. Heyecan, yani bu bana mutluluk veriyor. Ki rüyalarımda dahi bol bol uçan birisiyim ben. Onun için uçmak yani eee, uçma aşığım diyebilirim. Havacılık aşığım dediğim gibi.